Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün YouTuber olma oyunu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi bana günlük ödül verdi. Bu videoda YouTuber olacağız. Şu anda günlük ödül olan 2000 abone verdi. Benim kanalıma geçti. Aslında şimdi benim evime gidip video çekmem lazım. Ama bilin bakalım neyin nerede olduğunu bilmiyorum. Tabii ki de evin nerede olduğunu biliyorum. Ha, yok. Gidemiyor muyum evime ya? Bana evimi verin ya. Yeter ya. Çok sinirlendim ya. Çok sinirlendim ya. Bana evimi verin. Ben evime gitmek istiyorum. Şimdi ha evim. Evim evim güzel evim. Açım birazcık. Aslında aç maç değilsin ya. Çek videonu, ağlama. Murder Mystery'e ekranda çıkan tuşuna tıklayacağım galiba. Hop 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 hop. Yapamadım mı? Bilgisayarım bozuldu. O kadar kötü performans sergiledim ki şu bilgisayarım bozuldu. Hadi. Bre. Hadi. Neden bu kadar kötüyüm? Merak etmeyin arkadaşlar. Alışacağız. Hayatımda gerçekte bile bu kadar kötü video yapmadım. Yani normalde oyunda daha iyi yapmam bekleniyordu ama gerçekte bile daha iyi videolar yayınlıyordum. Bu ne ya? Ben bu videoyu arkadaşlar siliyorum. Yayınlamayın bunu. Yayınlamasana. Hayır. İki kat abone varmış. Birazcık mutluluğum artsın. Diva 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 bla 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 bla. Yemek yiyeceğim. Tabii ki de su içeceğim. Çünkü fakirim fakir. Oh. Kaç abone kazandım la. Parayı bulunca tabii. Bir tane salata yerim. Parayı buldum ya. Ama başka yemeyeceğim. Hop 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 hop. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kusursuz. Yes. Hop. Oy. Hop, hayır. Tıklayamadım. Hop, hayır. Neden tıklanmıyor? Ben böyle şeyim. Ben bu videoyu yüklemiyorum. Bütün ortalamam düşüyordu. 72 bir öncekinden daha kötü oldu. En azından video çekmem iyi. Yatacağım birazcık. Uykum geldi.
Kestireyim dedim, sabah olmuş. Oy, izlenmelere bakın. Oy, kaç abone oldum? 4000, 5000, 5600 abone neredeyse. Markete gidiyoruz ya arkadaşlar. Şimdi size çok sıkmadan markete gidelim. Konuşalım seninle. Bir çekeceğim şimdi senin ağzına. Ha, yok. Başka bir şey. Dinlemedim bile. Ağlama. Dükkan nerede? Dükkan nerede? Shop buradaymış. Dükkan nerede? 1800 param var ve param var. Dükkana girdim. Alışverişimi yaptım. Çok pahalı geldi. Dükkandan hemen çıktım. No PC'mi aldım. Dükkandan çıktım. 1000 liraya Nova PC'mi aldım. Dükkandan çıktım. Sesim kısık. Evime gidiyorum. YouTuber'lar geçiyor önümden. Ben umursamıyorum. Şimdi geldi mi? Yeni kasamda hızlıca video çekeyim. Hop hop, ağlama ağlama ağlama. Oy, katil çıktım, öldürdüm, ağlamayın. Virüs bu sefer daha kötü oldu. Ama burada daha iyi yapacağım. Çok kötü. Hop. Oy, 96 bir. Hop hayır. Hop. Aa! Kalbim. 78 hepsinden daha iyi. Fakir olduğum için süt içiyorum. Hatta çok da fakir, daha da fakir olduğum için su içiyorum. Yazık bana. Bu ne, 5'e 5 20. Saçma. Oy, paralarıma bakın arkadaşlar. Oy oy oy. Arkadaşlar 10.000 abonede herkese ay yorumlara bak. Bu video sıkıcı mıydı? Bence sıkıcıydı. Şimdi tekrar videomuzu çekelim. Oy, katil oldum yine. Gel buraya, hayır şerif çıktı, öleceğim, hayır. Yes, ağlama. Ah me. Güzel edit. Güzel yapmadın mı? Bence güzel yapmıştım ya. Ay nesi vardı? Hadi. Oy.
Oy! Hayır. Yine de en iyisi bu. En iyisi. Evet, video çekiyoruz. Yine %100. Birazcık oyun oynayacağım. Roblox'ta YouTube oyunu oynayacağım. Onunla da bu oyunu oynayarak YouTube oyunu oynayacağım. Oy arkadaşlar, 10.000 abone olduk arkadaşlar. 10.000 abone plaketi mi vardı? Yok. Birisi 100 bin, 100 milyon abone plaketi aldı. <laughs> Arkadaşlar gidiyorum ben buradan. Markete gideceğim, yeni eşyalar alacağım ve güçleneceğim. Ağlayacaksınız karşımda. La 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 la. Kendime computer alacağım. Bilgisayar. Nova alacağım. Nova Nova. Git. Evet. Nova klavyemi de alalım. Son olarak Nova mouse'umuzu da alalım. Mouse. Güzel bir tane Nova mouse aldık. Bir de bu ne? Nova kamera. Her şeyimiz artık Nova. Videom arkadaşlar artık çok daha tutacak. Hayır. Arkadaşlar bu arada gerçekten YouTuber'cılık çok zor bir meslek. Oo, takipçim çıktı. Takipçim ne yapıyorsun? Bak kandırıyorum. Büyük ihtimalle benden daha fazla abonesi var. Acaba gerçekteki YouTube kanalımın mı takipçisi? Belki. Çünkü yanında falan duyuyordu ya. He. Yeni oyun açılmış, onu oynayalım. Hop hop, ağlama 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 ağlama. Çok ağladın, yeter artık, bıktım. Evet, Epic böyle yazılıyor değil mi? Epic'e Türkçe'ye çevirirsek. Ayız. Hadi. Çok kötü edit yapıyorum ya. Hop, hayır. Arkadaşlar hayır. Hop. Hayır. Hop. İyiydi, en iyisi olmadı ama edit de en azından belki. Yine de güzel bir şey oldu. Bu videoyu çektiğimde 21 abone oluyormuşuz. Hadi. Hadi. Oy, 10 bin, 10 bin, 20 bin, 25 bin, 30 bin, 40 bin, 43 bin, 21 bin abone olduk. O zaman arkadaşlar video yavaştan, yani video 9 dakika falan oldu. 9,5 dakika falan oldu. O zaman arkadaşlar hoşçakalın. Bu da video bitsin. Hoşçakalın. Bay bay.